Silahını almak istiyorlar. Alamıyorlar. Getiriyorlar diğer morga. Orada uğraşıyorlar. Orada da alamıyorlar. Komutanı geliyor. Asker diyor, görevin bitti. Silahını bırakabilirsin diyor. Ondan sonra yavaş yavaş ellerini gevşetiyor. O zaman alabiliyorlarmış. O ille de ısrar ediyor, ben doğuya gideceğim.
Anne dedi ben gitmeyeceğim, o gitmeyecek dedi. Kim gidecek oralara dedi. Ben oraları çok seviyorum dedi. Sizin dedi haberiniz yok dedi. Vatan elden gidiyor dedi. Ben dedi Alsancak'ta çalışırken Hocazade Camisi'nden dedi. Şehit kalkmayan gün çok az oluyor dedi. Kendisi de oradan şehit kalktı.
İlk önce ben diyordu şehit olurum. Ondan sonra diyor onlar sırası gelirse onlar diyordu. Ben diyor onlar diyor kendimden önce ateşe atmam diyordu. Hani o kadar seviyordu askerlerini. Bu giderken annesine kuş aldı. Şehit olacağı akşam o kuş kafesinde hiç durmadı. O gece saat 4 civarı bir rüya görüyorum. O kuş, baba dedi yetiş dedi. Annem dedi kuyruğumu kesecek dedi. Ben dedi Allah'ın huzuruna dedi nasıl çıkayım kuyruksuz? Annem dedi kesmesin dedi. Ben de kalktım uyandım. Dedem de rahmetli pencereden girdi ama aya güneşe sen dur ben doğayım. Oğlum dedi başın sağ olsun dedi. Oğlumuz dedi şehit düştü dedi. Bir arkadaşım vardı. Dedim Abdi abi dedim çıkalım dedim dağlara çıkalım. Oğlum dedi ne var sende dedi bir sıkıntı var. Var Abdi abi dedim. Benim dedim muhakkak dedim bir şey oldu benim oğlana dedim. Bir geldim annen almış kuşu balkonda geziniyor. Dedim Nefse dedim ne yapıyorsun dedim. Kuşu bizim kuşumuz dedi öldü ölmüşse baksana dedi. Bunun kuyruğunu keseceğim dedi. Sakın kesme dedim. Ama söylemiyorum yani onlara şimdi şey heyecanlanmasınlar diye. Sakın kesme dedim. Ver bu kuşu bana dedim. Aldım elinden kuşu bahçeye gömdüm. Sabah, ertesi sabah zil çaldı. Tam ezan zamanında. Ezan da okunuyor. Baktık polisler. Tamamen artık dedim bu oğlumuz dedim şehit düştü. Vatanımız için daima hazırız. 2 tane çocuğum var. Bırak sen çocuklarımı, biz hanımlarımız bile daima hazırız her zaman için vatanımızı, milletimizi savunmaya.